Var. İçeride var ama biz bunu bulacağız. Yardımcı olacağız. Biz şu an içeriği kontrol ediyoruz. O tarafla da konuşuyoruz. Her şeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Anlatabildim mi? Arkadaşlar. Abicim siz kanunu mu baltalamaya çalışıyorsunuz? Siz kendi sözleşmenizi kendiniz mi yapmaya, siz kendiniz mi kural belirliyorsunuz ya? Böyle bir şey yok. Yok abi yok. Kendinize gelin ben. Size ait olan bir şeyin başka birisinin olması ve sizi bununla tehdit etmesi ya. Neyi tehdit eden ya? Orada zaten yedi yüz küsür diyorsun. Küsüratı bilmiyoruz galiba. Küsür ne demek küsürat? elli altı elli üstü vardır ya da seksendir, o üst küsürata girer, yirmidir alta girer. yedi yüz küsürattan millet yedi yüz, yedi yüz beş, yedi yüz on falan sanıyor. Ya öyle bir şey yok ya. Ben açacağım göstereceğim zaten şimdi onu bile yani. Ben anlamadım niye benim bunu göstermeyeceğime bu kadar inandınız. Sadece ilk gün yayında siz göster dediğinizde ben göstermedim diye mi siz bu gaza geldiniz? Barış göstermez zaten. Korkuyor. Ben korkmuyorum ki bundan. Ben bunu da gösterirken ben kendi izleyicime göstereceğim burada bu arada. Kendi izleyicim için yapacağım. Yeni yapılan benim üzerimdeki bu suçlamalar için yapmayacağım. Bu bilgi dahilinizde olsun. Ah, tamam. Ee, ben öncelikle kitle bilinçlendirme ile ilgili sizlere bir şeylerden, birkaç videodan bahsedebilir miyim? Bilinçlendirmeden bahsetmek için bir saniye.
Abi bence ilk bir şu statlara değinsek mi? Hani çok isteniliyor ya.
Statları mı açayım?
Çözelim yani. Ha göster yani nedir ne değildir. Yani
Tamam. E ben şimdi şeyi merak ediyorum. Bu sefer ne gidecek? Ne, neyle? Abi bundan sonra, bu arada ben bu yayından konuştuktan sonra artık dava sürecinde olduğu için başka bir şey konuşmayacağım. Bilgi dahilinizde olsun. Ben üzerime gelen blame'leri tekrardan diyorum, cevaplıyorum. Ee, başka bir şey konuşulmayacak. Konuşulduğu zaman da karşı tarafta konuşursa da artık o da dava sürecinde şey yapar. Ben bu arada dalga geçmiyorum. Davaya gidiyoruz. Girdik zaten. Yani vekaletleri falan verildi. Savcıya e, suç duyurusunda bulundu. O bulundu bulundu. Hepsini yaptık. Bir sıkıntı yok. Yani R yok bundan sonra. Bundan sonra ileri var. Yargıda artık yüzleşmek var. Ben de yüzleşmek taraftarından hiç çekinmiyorum yargıda. Yargıya da güveniyorum. Her neyse. Ee, şimdi açıyorum. Size de ekran paylaşayım. Beni yan, yanılttığım yerde bana söylersiniz.
Ver ver.
Hangisi bu? Sağ tarafıma bakıyorum bir saniye.
Bir bakalım ya senin şu istatistiklerine. Gel bakalım.
Abi işte gerçekten ee, Prime Time'dan bahsedeceğiz. Onlardan bahsedeceğiz. Abi o kadar söylenmem. İstatistiklerim burada.
bu arada o gün açamadık, kusurumuza bakmayın. Biraz Photoshop öğrenmeye çalıştım ben bizzat kendi elimle.
Ha F on bir falan diyecekler değil mi? F beş atayım mı? F beş atarsam ya yanlış bir yere çıkarsa? Çıkmaz ya.
Ö Öğeyi denetle dediysen bak sıkıntı abi, o kadar uğraştım ya, emek verdim.
Aga. F beş attım. Ha bu seneye girdi. Eksi bin <laughs> buradan da diyeceğim işte. Allah Allah. Geri geldik. Buradayız. <laughs> Arkadaşlar istatistikleri karşı tarafına bakmışsınız. Bana gelen bir... Ben izlemediğim için bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum dediysem bilmiyorum ya. Ben izlemiyorum arkadaşlar. Benim harbiden öyle bir boş vaktim olmuyor. Ciddi anlamda annemle uğraşırken ya ailemle uğraşırken zaten böyle bir şeyle bakamadım. Bizimkilerin demesine göre e, paylaşma oranında ilk katıymışız değil mi?
üç.
üç mü?
Ha pardon. Paylaşmada iki, evet.
Paylaşmada iki. Ee, şeylerde sen söyle.
Yorumlarda yorumlarda üç katı.
Yorumlarda üç katı, yorumlarda üç katı yorumlar. Şimdi şey diyecekler, pik mi mik mi yapıldı, çekiliş yapıldı, Nimostar. Abi siz de yaptınız Nimostar'la alakalı. Ha bir de abonelik yarışı var. Biz onu da kazandık da. Zaten hatırlıyorsunuz abonelik dağıtılmadan önce onları da dağıttı. Şu e, ben hatta çok şokla bu nasıl la? Abonelik dağıtmaya mı giriyoruz muhabbetine? Ben dağıtmamıştım çünkü. E biz zaten sekiz yüz, yedi yüz sekiz yüzlük abonelikte yüz elli iki yüzde iki yüz arkamdan gelen bir Türk varsa vardı. Geriye kalan hep yabancıydı üç yüz ellilerde falan. Bir baktım orada, ondan sonra burada da bot basıyor. Lan ne bas bas yaptığınız şeyi aynısını yaptık biz de. Abonelik paylaştık. Nimostar'a denk geldi. Nimostar'da da siz de paylaştınız. Pik mi yaptınız? Yorum yaptırdınız falan. Siz de bunu yaptınız. Yaptınız bu arada. Görevleri falan yaptığınız günleri biliyorsunuz. Hemen hemen o aynı gelmesi lazım o zaman. Her neyse. Ee, en yüksek popülerliği görüyoruz. Yayın uzunluğu dakika. Ben bunu hesaplamayı bilmiyorum. Bilmiyorum. yirmi saat fazla denildiğini duydum ama. Değil mi? yirmi saat.
Ben hemen söyleyeyim.
Hayır hayır yirmi saat. Ben bana denilenden bahsediyorum.
Yok yok.
Bana öyle denildi.
Bu arada
Senin saat senin saatini söyleyeyim.
Hesaplamaya ne gerek var? Adamlar adamlar zaten hesaplayıp hesaplayıp şey yapmış.
yüz, yüz altmış yedi saat.
Tamam. Ee,
bu arada yüz otuz birde durdurttum. Daha fazla yeter.
ha okey. Ee, <laughs> şimdi benim yayınları açtığım saatler ne saatler arkadaşlar? Şu şekilde öyle şurada alayım. Ne saatler? yedi yüz küsür yedi yüz küsür dedikleri yedi yüz doksan altı bin.
on iki, bir,
yedi yüz küsür. Ama yedi yüz doksan altı bin dört bin de olsa sekiz yüz bin olacak bir şey. Tamam mı? on iki bir. Ama etkinlikte Allah var, yalan söylemeyin. Yalan söylemeyin. Etkinlikte bu son dört gün falan, dört gün beş gün erken açtık değil mi? Erken dediğimizde dokuz on. Değil mi? Böyle oldu diye hatırlıyorum.
evet.
Ama normalde on iki bir.
Doğru.
Ve bu yayınları biz saat kaça kadar yapıyoruz?
Sabah beş, altı, yedi, dokuz.
altı, yedi, sekiz.
Hani o yirmi saat daha fazla dedikleri genellikle artık o yedi, sekiz, dokuz yayın kayıtlarım var kardeşim. Yayın geçmişlerinden bakabilirsin de saate kadar uzattığıma. Ee, böyle bir olay oluyor değil mi? Ulan oğlum onu on bire kadar yaptığımız da var bu ayın içinde bu arada. Ee, abi işe gittim geldim daha da buradasın abi okulda seni izliyoruz falan fistan diyenler de var. Her neyse bu böyle. Şimdi ee, şu, ha şu aklıma gelmişken söyleyeyim. Şeye dikkat ettiniz mi hiç? Ben yayını e, on bir gibi açtığım zaman, on iki gibi açtığım zaman ya da bir gibi açtım fark etmiyor. Açtığım zaman on ikiden sonra genellikle kimse yayında kalmıyor o taraftan. İki taraftan da bahsediyorum. Fark ettiniz mi bunu? Kendi kitlelerinden aynı cevap beklemek isterdim. Aç, devam etmiyorlar. Neden?
Neden sizce? Bu olay neden, neyle alakalı? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ben yayına giriyorum. Onlar da belli bir ortalama izlenme süresini yukarıda bıraksınlar diye daha aşağı çekmesinler diye. Çünkü gitgide azalıyor. Ee, gerçekten bunun yarışında değilim. Ciddi alma, sadece olayı açıklamaya çalışıyorum size. Peki e, ben yayında olmadım. Bugün yayın açmadım ben. Kaça kadar devam ediliyor yayınlar? Mesela bu üç dört gün böyle oldu. Daha bu geçtiğimiz ayda da bu olay aynı şekilde öyle. Kaça kadar devam ediliyor? Ya bir şey atmasak çete çeti görsem daha iyi olacak. Bir şey oluyor çete, şu an çeti göremiyorum. Ne oluyor lan? Dur çeti.
Ferhat Bey'e attığınız paraları çıkartmaya çalışıyor.
F- Ferhat Bey.
Abi yok yok. Biz onu yap yapma Allah aşkına, şunu göremiyorum. Her neyse. Ee, şu an baktığımızda ben yayında olmadığım zaman iki lira üç lira kadar yayınlar giriliyor, ediliyor, oluyor, bu oluyor. Ben yayında olunca abi kime niye, neyi kanıtlamak istiyorsunuz? Abi biz burada yayını zevk için açmıyor muyuz? Evet, bir de kazancımız oluyor da biz sonuç olarak yayıncı değil miyiz? Tabii ki uzun süreli yayınlar yapacağız. E neden siz ben yayındayken yapmayıp e, ben yayında değilken yaparsınız ki? Neden? Ya bu neden? Neyle alakalı? Prime time. Olayına gelelim. Prime time. Bunu zaten kendi kendinize sorduğunuzda cevap vereceksiniz. Bu, o, ben yayın açtığım günler açtığım zaman, açmadığım günler açmadığım zamanlar, tamam mı? Bunu bileceksiniz zaten. Biraz düşündüğünüzde anlayacaksınız. Evet doğru. Diyeceksiniz kendi. Manipüle değil bu. Kendi kendinize diyeceksiniz. Çünkü hepsi kanallarda gözüküyor. Barış yayındayken e, bu saatte kapanıyor. Barış yayındayken bu saatte kapanıyor. E, böyle bir olay var. Şimdi Prime Time'a geçeyim mi şurada?
Geçelim.
Tamam. Prime Time'a giriyoruz arkadaşlar. Bu arada büyük bir otri meydanım olacak. Onu size söyleyeyim. Çok büyük bir otri meydanı olur. İnşallah kabul eden birisi çıkar. E, Prime Time'a geçelim. Ben on ikide, birde, ikide açtığım yayınlarla sabah saat yedi sekize giderken artık insanlar uyuyor, okulları okulları oluyor, işe gidiyorlar falan, gitgide azalıyor, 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 azalıyor değil mi? Azalıyor izleyici. yirmi saat fazla yapıldım falan fistan diyor. Ee, azalıyor izleyici. Onlar prime time dediğimiz siteye en aktif olunan vakit. Nimo'nun en aktif olunan vakti artık saat sekizde başlayıp saat gece on ikiye kadar süren bir kitle. Neden? Çünkü ertesi gün okul olduğundan dolayı, ertesi gün iş olduğundan dolayı artık gitgide kitleler yavaşlamaya başlıyor. Ben açtığımda bir an o top seviyeyi alıyorum. Çünkü kitle giriyor o an. O kadar bildirme gidiyor. Giriyor. Artık gitgide düşüyor. Uyuyorlar mı uyuyorlar. Kapatıyorlar, ediyorlar. İşi, gücü, okulu olanlar gidiyor. Onlar direkt tatliye çekiliyor. E bu sefer ne oluyor abi? Mantıklı düşünüyor bu prime time muhabbetinde. Aa, on ikiye kadar başladı bu. Oradan o saatini kası bir dahaki gün artık. Bir daha, bir dahaki gün bir daha, bir dahaki gün bir daha, bir dahaki gün bir daha. Aynı şekilde. Ben yayında olmadan onu devam ettirip bu prime time'a ilerliyor. Baktınız değil mi? Ee, yayına mesela ben e, girmediğim zaman gece iki üçe kadar baktıysanız görürsünüz zaten on, yirmi bin, yirmi dört bin popülerlik, on beş bin popülerlik, yirmi dört saat rank yayınlarında da biliyorsunuz zaten. Bunları görüyorsunuz. E bizde nasıl oluyor o rakam, onu da görüyorsunuz.
Ve şuna gelelim. Şimdi ben gece on iki bir gibi yayınlarımı açıyorum. Ben gece on iki bir gibi yayınlarımı açıp sabaha kadar bu yayınları yapıp yedi yüz doksan altı bin saat, sekiz yüz bin saat kasar. O da sekiz yüz bin diyor da yedi yüz doksan bir şey mi neymiş öyle bir şeyler denildi. Ya ben bakma, resme baksam söyleyeceğim size, resme bakmadım. Ee, o da bir şey paylaşmış, yedi yüz doksan üç binmiş, sekiz binmiş, sekiz yüz, hadi sekiz yüz beş, hadi sekiz yüz on on. Falan aynıyız ama aynıyız. Ee, böyle oluyor ve prime time'le yapıyorsun sen bunu. Aynıyız ama. E, aynıyız. E anlamadım ben şimdi. Aynıyız. Nasıl oldu? Nasıl aynı oluyoruz peki kardeşim? Ben sabah bu saatlerde açıp sen nasıl aynı olabiliyor? Sen oradan ortalamayı çıkartıp kendi popüler hype'ken ki ortalamanı bana işte bu adam bot. Abicim Nimo da bot olsa zaten Nimo bana bunu söyler. Anlatabildim mi? Nimo der ki ödemiyorum lan seni. Geri zekalı. Siktir git der buradan bana. Ödemiyorum seni der ya. Her ay bizim maaşlar yatarken ay sonu bir istatistik çıkıyor. O istatistik bilmem ne çift bilmem ne olaylarından geçiyormuş. Nimo bana bunu böyle aktardı, size de aktaracak. Aktarmak zorundalar. Ciddi anlamda çünkü bu kadar baskının altında kalamam. Ve böyle bir olayda filtreleme yapıyorlar. Eğer bot varsa tak maaşına kesiyorlar. E,
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Orada ayın görüntülenme süresi yazıyor ya, orada bir soru işareti gibi bir şey var. Tıklasana abi ona.
ne?
Ayın görüntülenme süresi yazıyor ya abi, orada soru işareti var. Altının yanında abi.
Nerede? Altı nerede?
Abi direkt bak, soru işareti var. Saat, ayın görüntülenme süresi saat yazan yerde.
Ben harbiden görmüyorum. Ben körüm.
Yedi yüz doksan altı binin sağında.
yedi yüz dokuz.
Ha.
Aynen.
Hah, bak bak abi, orada ne yazıyor?
Platformun ile karşı ha platform ile karşı mekanizmasının etkisine bağlı olarak izleme süresi belli koşullara göre aa yazıyormuş lan zaten. Ben yemin ediyorum bunu yeni öğrendim. Lan oğlum zaten bir şey varsa yazıyor sistem, geri zekalı mı bu?
Oğlum ben, ben bugün söyledim sana.
Ya ben bana niye söylemiş? Ben şu an öğrendim bunu.
Söyledim sana söyledim. Otururken içeri söyledim.
Çok zor bir durum. <laughs>
<laughs> Evet evet.
Abi bu zor. E çakma no bir. E be çakma no bir. E be testosteron Cihan. Abi e de bak buradan bak sayısı gör. Aa. Ona tıklanınca gözüküyormuş da zaten bot olup olmadığı. E zaten ben bunun arkasını sağlamlaştırarak Nimo dedim. Değil mi? Nimo'da da bu yönetim Çinliler kardeşim, bu adamlar akıllı adamlar. Kendimize gelelim arkadaşlar. Çinliler bak çok akıllı. Çok ilerideler. Çok ileri harcarlar yani bizi. Harbiden harcarlar. Manyaklar bulamadı bunlar bot bastım ona benzer bir şeyden para ödesinler. Harbi zort. Zort. Zort no bir. Yoksa çakma no bir daha mı iyi? Yok ya. Çakma no bir biraz daha iyi. Evet. Her neyse. Bunu böyle bir durduralım. Şimdi arkadaşlar harbiden bayağı manipüle. Çünkü kanıtlarla ilerliyoruz ama manipüle deniliyor şu an. Fark ettik mi? Fark ettik şu an. Ee, bayağı manipüle yapıyoruz. Şunu aslında bunları oynadık falan fistan. Vay vay be, helal olsun, helal olsun. Ciddi anlamda helal olsun.